Bu e, Kılıçdaroğlu'nun üç Aralık vizyonu da bu açıdan danışmanlarıyla birlikte, yani kişisel bir performanstan ziyade bir ekip performansı, ne yapılacağına dair performansı belki buna dair bir işaret olarak görüyor olabiliriz. Fakat bu iktidarın belki muhalefete de sirayet ettirdiği bir hastalık olabilir. Her şeyin kişiliğe bağlı olduğu, onun adayın kim olacağına bağlı olduğu durumu üzerine de belki biraz daha düşünmemiz, biraz daha dertlenmemiz gerekecek. Kişilerin değil, ne yapılacağının, kolektif çalışmanın, beraber çalışmanın, o açıdan hep Fındıklı Belediyesi'ni takip ediyorum. Yolları, izleri hep beraber <laughs> kolektif olarak yapıyorlar. Kolektifin, kooperatifin çok aşağılandığı, hakir görüldüğü bir zamanda yaptıkları yolları, beraber dayanışma halini gördükçe çok etkileniyorum işin doğrusu ki bir yolu da ayrıyeten beraber yaptığınızda o yoldan başka türlü geçersiniz. O kaldırımlardan başka türlü.